Merhaba arkadaşlar, ben Zaman. Bugün sizlerle hayalet şehire geldik. Salih GTA San Andreas oynuyordu. Değişik bir şey oldu.
Arkadaşlar nasıl oldu anlatayım mı? Bak ben çevir kamerayı. Bak garip bir şey oldu. Ben bir tane diner diye akşam yemeği diye bir yer vardı. Oraya girdim, baktım yerin altına düştüm. Sonra haritada bir yere TP attım. Chat şeyden buradan TP attım. İsmi nedir? Sonra buraya ışınlandım. Burada böyle garip adamlar var.
Arkadaşlar bu adama bakın.
Tipe bak.
Bu kim? Arkadaşlar kesinlikle mod değil.
Yemin ederiz mod değil. Onlar Ela ile Samet kapışıyordu, dövüşüyorlardı. Ben de GTA San Andreas oynuyordum. Baktım bir anda buraya ışınlandım. Akşam yemeğine gidecektim. Sonra gittim şöyle bak haritada bir yere TP attım. Böyle garip şey bir yere geldim. Hayalet şehir. Aa bak orada ev alınıyor.
Oğlum diğerleri o eve al. Al.
Orada da yıldızlı bir yer var. Oraya da bakarız. Bak o adamdan bir tane daha var.
Evet o arkadaşlar bir sürü şey var. Gizli şehir.
Abi bir de bu adamlar neden böyle fakir gibi dolaşıyor? Ya da hayalet gibi böyle. Ne bileyim. Ev nerede lan? Ev yok oldu. Biraz önce ben eve koşuyordum. Burada yıldız var.
Oğlum diğer adamlara bak.
Aa ev yukarıda. Oğlum nasıl alacağım ben bunu?
Roketle.
Taba tıklıyorum.
Roketle roket.
Ha doğru. Roket. Çıkamıyorum. Heh, tamam, mülkü satın almak için tab tuşuna basın. Basıyorum.
Arkadaşlar.
Heh, aldım.
Arkadaşlar aldık da.
Nereye aldık? Bu dünyaya mı satın aldık? Ne yaptık oğlum biz? Şu an bu dünyada lan ekran. Oğlum ekran niye yakın? Böyle iyi.
Oğlum bir baksana o ablalara.
Oradaki yıldız...
Orada ablalar var, onlara bak.
Nerede benim fotoğraf makinem? Ha? Aa onlar yok oluyor. Aa onlar yok oldu, yerine o abi geldi.
Oha.
Psikopata bak. Oğlum yaklaşıyor, ilerleyemiyorum ki.
Arkadaşlar bir bug yaptık. Ne yaptık biz? Neyse videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.